Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de çörek yapacağız. Öncelikle bir paket yaş mayamızı ilave ediyorum. 1 su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker. Ardından 1 su bardağı ılık sütümüzü de ilave ediyoruz. 1 su bardağı da sıvı yağımızı ilave ettik. Şöyle 2 yumurtamız, birinin sarısını üzeri için ayırdım. Onunla da şöyle bir elimizle karıştırdıktan sonra unumuzu ilave edip ve tuzumuzu katacağım. Şöyle unumuzu dökelim biraz. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Şöyle biraz daha un serpelim. Toplamda 5,5 bardak su bardağıyla un kullandım. Şöyle bir 5 dakika güzel hamurumuzu yoğuracağız. 5 dakika hamurumu yoğurdum. Şimdi dinlenmesi için bekletiyorum. Ağzını kapatıp bir yarım saat dinlendirelim. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurumuzu 3 parçaya bölüyoruz. Şöyle biraz havasını alalım.
Şöyle biri büyük, biri biraz daha küçük, biri de ondan biraz daha büyük. 3 parçaya bölüyoruz. Şöyle yağlı kağıdımızın üzerinde açacağız. Şöyle hafif un serpelim. Şu şekilde ilk şöyle üzerine katı yağımızdan sürüyoruz. 3 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin ya da katı yağ. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Bunu bir kenara çekelim. Tekrardan ikinci hamurumuzu da aynı şekilde biraz daha açtığımız hamurdan küçük olacak şekilde açıyoruz. Bunu da kenara alıyoruz. Şöyle üzerine bunu da ilave ediyoruz. Şu şekilde. Tekrar yağımızdan sürüyoruz. Tekrar kenara alalım.
Şu şekilde kesiyoruz hamurumuzu. 8 parçaya ayırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında şu şekilde sarıyoruz. Bir oradan bir buradan şöyle çiçek gibi şöyle şaşırdım.
Bu şekilde hazırladıktan sonra kelepçeli kalıbımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara alayım. Şöyle kalıbımızın içine yerleştiriyorum. Burada da tekrar mayalanmasını bekleyeceğiz biraz daha arkadaşlar. Kabarsın. Sonra üzerine yumurta sarısı sürüp 180 derece fırına pişirmeye koyacağım. Kabaran çöreklerimizin üzerine yumurta sarısına biraz süt damlattım. Fazla bastırmadan sürüyoruz. Pişerken de kabaracak. O yüzden fazla bekletmedim. Üzerine şöyle çörek otu, susam serpiyoruz arkadaşlar. Yanlış söyledim. Şöyle biraz susamımızdan serpiyoruz ve 180 derece fırına pişirmeye koyuyoruz. Çöreği daha sıcak. Şöyle çıkaralım. Şöyle aldım arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Biraz soğusun. Şimdi hemen koparmayacağım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.